Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama derslerinde yedi nokta sekiz nokta dördüncü uygulama videosunu çekmeye başladık. Bundan önceki videolarımızda nem kontrol sistemi simülasyonuna başlamıştık. Bu videoda ona devam ediyoruz. En son çektiğimiz videoda bu rand fonksiyonunu kullanarak on iki bitlik değerler üretecek bir fonksiyon yazmıştık. Buna bir artı koydum. İsterseniz bunu sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Şimdi burada iki fonksiyonları yazalım ama bu iki fonksiyonu birbirinden ayıralım. Şimdi burada öncelikle şu fonksiyonu yazmak istiyorum ben. Tüm saksılarda okumuş olduğumuz on iki bitlik değeri her ekrana bastırmadan önce belirlediğimiz kadar azaltacağız. Bunun sebebi ne? Normalde biliyorsunuz biz bir simülasyon yaptığımıza göre bizim saksımızın içerisindeki su güneşin veya başka sıcaklık faktörlerinin etkisiyle birlikte ne oluyor? Buharlaşıyor. E şimdi buharlaştığına göre bunun buharlaştığını gösterebilmemiz için sürekli azaltacağız. Burada ben bunu on kadar azaltmayı düşündüm. Şimdi burayı öyleyse şöyle yapalım. Belirlediğimiz kadar dediğimiz yere on yazalım ve hadi bismillah deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu fonksiyonu yazmaya başlayacağız. Ama bu fonksiyonu yazabilmek için birkaç tane yolumuz var. Öncelikle bir fonksiyon veya bir modül yazarken, hatta bir program yazarken ne yapmamız lazım? Bir yol haritası çizmemiz lazım. Şimdi biz bunu ne yapabiliriz? Birkaç tane yol var. O yolları ben sırasıyla yazacağım. Hepsine bir bakalım ondan sonra. Şu anda aklıma gelen yollar bunlar. Şimdi birinci yol ne yapabiliriz? Bir sensör alırız buradan. Mesela bunu aldık. Değerini aldık. Ondan sonra ne yapacağız? Buranın içerisine nasıl attıysak bunu yine bu şekilde ne yapabiliriz? Atabiliriz. İkinci bir yol var. Burada pointer'la almak. Pointer'la aldığımız zaman artık buna ihtiyaç kalmaz. Yani burada bir eşitleme işlemi yapmamıza gerek kalmaz. Bu şekilde yapabiliriz. Buna adrese çağırma yöntemi diyorduk. Üçüncüsünde de ne yapabiliriz? dört tane formal değişken oluştururuz. Bu formal değişkenlerle birlikte bunları alabiliriz. Tabii ki ben bunların hiçbirisini ne yapmayacağım? Bu videoda kullanmayacağım. Hatta şöyle de bir şey yapalım. Normalde konuyla ilgili farklı videolarda çekilebilir ama basit olarak bir şeyi öğrenip öğrenmediğimizi anlamanın en kolay yolu, hatta ezberleme ile öğrenmek arasındaki farkı şu şekilde ne yapabiliriz? Özetleyebiliriz. En basit örnek olarak biz ne öğrendik? İlkokul birinci sınıfta bir artı birin iki ettiğini öğrendik.
Ya.
E şimdi buradaki olay neydi diye geriye dönüp baktığımız zaman biz bunu aslında ezberledik mi ezberlemedik mi onu düşünüyoruz. Şimdi bizim burada öğrenmemiz gereken şey aslında bir toplama işlemiydi. Toplama işlemi neydi? Bir öteleme işlemi.
Allah Allah Allah.
Şimdi biz burada birinci bir noktadayız. Mesela bir doğrumuz olsun böyle. Bu birinci noktadan biz bunu bir ötelersek ikinci noktaya ne yapmış oluyorduk? Ulaşmış oluyorduk. Şimdi biz bunu bu şekilde öğrenmez de ezberlersek bir artı birin iki olduğunu, önümüze üç artı beşi koydukları zaman biz bunun sekiz ettiğini bulamayız. O yüzden buradaki olay bu. Şimdi bizim burada öğrenip öğrenmediğimizi sınamanın en kolay yolu ne yapmak? Bizim farklı problemlere aynı denklemleri uygulamamız gibi bir yol olabilir. Şimdi burada ne yapacağız öyleyse? Biz bundan önce yedi nokta altıncı videoda tek fonksiyona farklı argüman gönderimi diye bir şey işledik. Bu konuyu burada kullanarak bu işi öğrenip öğrenmediğimizi ne yapalım? Bir sınayalım. Şimdi hemen şöyle aşağıya doğru iniyorum. Dediğim gibi bu videoda bunların mantıklarını detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Herkese zaten yedi nokta altıda bu konunun detaylı bir şekilde anlatıldığını, mantığının tekrar söyleyeyim, düşünüyorum. Bu arada bu yedi nokta altıdaki anlattığımız tek fonksiyonla farklı sayıda argüman gönderimi için bir standart argüman diye bir kütüphane kullanıyorduk. Bunun başlık dosyasını buraya ekleyeceğiz. Ondan sonra buraya nem azaltma diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve buraya integer adet dedim. Yanına üç tane de nokta koydum ve buradaki alacağım argümanların şu an için belirsiz olduğunu söylüyorum. Şimdi bunun bize avantajı ne oldu? Birincisi, biz yarın öbür gün şu an burada dört tane değil mi? Evet, dört tane nem sensörünü simüle ediyoruz. Buraya on tane de sensörü gelebilir. iki tane de sensörü gelebilir. Böylelikle biz bu sensörleri kodda, bu modüllerde, fonksiyonlarda çok büyük bir değişiklik yapmadan ne yapabiliriz? Kontrol edebiliriz. En büyük avantajı bize bu. Nasıl kullanıyorduk bunu? V A list diyerek bir liste oluşturuyordum. Buna da sensörler diyorum. Ve burada V A start diyerek de bunu başlatıyorum. Şimdi bundan önceki uygulamada bu yedi nokta altıncı videoda, video önemli bir video. Bu videoyu izlemeniz için bunu birkaç <laughs> defa daha tekrar edeceğim. For'la birlikte kullanmıştık. Bunu yine for'la kullanalım. Bu arada şunu da söyleyeyim şimdi. Mesela while, do while de gördük. Tabi bunların farklı farklı kullanım alanları var. Ama bu for'un en sevdiğim yanı kendi sayacını kendi içerisinde arttırması. Yani ben bunu unutursam tekrar hatırlamama gerek kalmıyor böylelikle. Şöyle sayacımı tekrar sıfıra eşitledim. Sayacım adetten küçük olana kadar bunu arttıracağım. Ondan sonra da işimize bakacağız.
Şimdi bunu bu şekilde yaptık mı? Ne yapacağız? V A argüman diyorduk ve bu argümanları sırasıyla bu şekilde almamıza yarıyordu bu. Tabi burada bir tane integer sensör diyelim ona da. Değişken oluşturuyorum. Ama bu değişkenimi ben işaretçi olarak oluşturacağım. Çünkü ben bunların neyleriyle oynayacağım? Değerleriyle oynayacağım. Ve bunları burada güncelleyeceğim. Bu sebepten dolayı burada bir işaretçi oluşturdum. Bu sensörün içerisine neyi atıyorum? V A arg ile birlikte sırasıyla argümanlarımı atacağım. Tip dönüşümlerini yaptım. Integer dönecekler. Sensörlerim burada. Bakın burada ne yapmış oldum? Aslında benim burada bir adres gelecek ya her seferinde. Bu adresi bu sensörün içerisine attım. Artık ben değişkenle birlikte mesela nem sensör bir diyelim. Bunun içerisindeki değeri değil, bu değişkenin ta kendisini kontrol ediyorum. Yani ben burada değişkenimin değerini güncellediğim zaman da ne olacak? Burada da güncellenmiş olacak. Şimdi pointer konusuna çok detaylı girmeyeceğim. Pointerlara daha gelmedik ama ne yapıyoruz? Burada da sensörle birlikte değişkenimizin değerleriyle oynayabiliyoruz. Tabii ki ne yapmamız lazım? Değerleriyle oynayabilmek için başına bir yıldız koymamız lazım. Buraya on dedim. on azaltacağımı söylemiştim. Ve en son işlem olarak da burada V A end diyerek ne yapıyorum? Bu fonksiyonumu kapatıyorum. Bu fonksiyonumun bildirimini de yapalım yukarıda. Ve nem azaltma fonksiyonumu ne yapıyorum? Burada çağırıyorum. dört tane sensörüm var şu anda. Bunların hepsini yollayayım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın bunun başına yıldız koymadım. Ama ben burada bunları ne olarak kullanmak istiyorum? Pointer olarak kullanmak istiyorum. Öyleyse ben bunların başına bir referans koyacağım ki ben bunların artık adreslerini kontrol edeyim. Şimdi ben bunu çalıştırdığım takdirde tabii ki şu an bunların çıktısını göremeyeceğiz. Şuraya bu printleri koyayım. Tekrar çalıştırdığım takdirde bakın bir, iki, üç, dört tane geldi. Ondan sonra şu şekilde bu değerler geldi. kırk bir, iki bin seksen üç. İşte bu değerler falan filan sırasıyla otuz bire düşmüş. yetmiş üçe düşmüş sonu. Burası yirmi sekize düşmüş. Burası da on dörde düşmüş. Öyleyse benim fonksiyonum ne yapıyor? İş yapıyor. Şimdi hatta şu sıkıntımızı da görelim şu şekilde. Şuradaki şeyleri bir kaldırayım. Şu bekleyi biraz azaltalım. elli milisaniye yapayım ki hızlı çalışsın.
Evet, değerlerim geldi. Heh, benim burada zaten göstermek istediğim şey buydu. Şimdi bakın. Şimdi bu üç yüz yirmi dokuz. Burası da üç yüz otuz dokuz. Çok mühim değil de. Bizim bunlar ikişer ikişer geliyor sanırım. elli milisaniye yaptığımız için sürekli basıyor. Bu daha güncelleyemeden basıyor. Neyse, bizim buradaki olayımız şu. Eksiye düştü. Yani şimdi gerçek hayatı simüle ettiğimize göre bizim buradaki saksımız olsun. Bunun içerisinde biraz bir ıslaklık var. Bu ne oluyor? Güneşle birlikte veya farklı sebeplerden dolayı buna uygulanan bir sıcaklıkla birlikte buharlaşmaya başlıyor. Eyvallah, bunda bir problemimiz yok. Ama bunun içerisindeki su seviyesi sıfırdan aşağı inebilir mi? Hayır. Öyleyse bizim ne yapmamız lazım? Bunu sıfırda durdurmamız lazım. Şimdi onu yapacağız. Şimdi şu kalemimi açayım. Bizim aslında buradaki olayımızı şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi bizim saksıdaki nem seviyemizin biz hep sabit kalmasını istiyoruz ya. Yani mak minimum ne olabilir bunun içerisindeki seviye? Sıfır olabilir demiştik. Şimdi öyleyse ne yapacağız? Yine basit bir koşul yazarız buraya. Ne diyelim mesela buraya? If diyelim. Sensör küçük hatta büyük eşit diyelim sıfır iken. Bunun içerisine girsin. Tabii yalnız şuraya dikkat edeyim de bunun başına yıldız koymazsak adres hep sıfırdan büyük geleceği için bu sürekli yine devam eder. Böyle bir şey istemiyorum. Bakın bu sefer hep eksi dokuzda takılı kalıyor. Ya ben bunun önüne geçmek istiyorum. Ne yapabilirim dersem. Bu sefer buraya bir else koysam. Ne olmasını bekliyorum bu sefer? Bu sefer sıfır eksi on, sıfır eksi on gidip gelmesini bekliyorum. Sebebini söyleyeceğim. Bakın sıfır eksi on. Niye sıfır eksi on gidip geliyor? Biz bunu burada büyükken eksi büyük veya eşitken ne yapıyoruz? sıfır yapıyoruz. Yok değilken sıfır eşit diyoruz ya. Şöyle söyleyeyim. Tam anlaşılmadı sanırım. Şimdi burası sıfıra eşit olduğu takdirde ne yapıyor? Bunu bir azaltıyor. Yani biz bunu istemiyoruz. Ne yapabiliriz? Buradaki eşitlik ifadesini kaldırıp sadece büyüktür koyabiliriz. Ama ben bunun yerine şunun daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Hatta bakın onun da sebebini göstereyim size. Şimdi bu sefer şimdi bakın bu sefer yine eksi dokuza bir kere düşüyor. Ondan sonra hep sıfır geliyor ama ben bunun eksiye hiç düşmemesini istiyorum. Öyle basit bir yolu var bunun. Şunu tekrar buraya kopyalıyorum.
Ve buraya diyorum ki bu küçük olsun ondan. Çünkü minimum ne yapabilir? ondan küçük olduğu zaman sıfıra düşebilir. on eksi on sıfır olur ya. Burayı buraya alacağım. Ve burayı da buraya alacağım. Şimdi tekrar çalıştım. Bu sefer hiç ne olmamasını bekliyorum? Eksiye düşmemesini bekliyorum. Evet, düştü. Niye düştü? Bunlar da hata. Sıfırdan büyük ve ondan küçükken bunun içerisine giriyor. Sıfır yapıyor. Ona küçük eşitken yapalım. Yok değilse de bunu sürekli on azaltıyor. Burada iki koşulumuzda bir mantık hatası var mı? Sensörümüz sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük veya eşit diyelim. Ve sensörümüz de ondan küçük veya eşitse. Evet. Ne yapınca düzeldi? Hiç. Hmm. Tamam. on birdi. Azaldı. bir oldu. Hmm, tamam. Buradaki olayımız ne biliyor musun? Hatamız ne? Bak ondan küçük olduğu takdirde buraya bir geldi ya. Birken ne yaptık? on birdi. Azaldı. bir geldi. Şimdi biz burada şunu söylüyoruz. Sen sıfıra eşitsin. Bu neye bakıyor? Bunun sıfırdan büyük olma durumuna bakıyor. Eğer biz bunu sıfıra eşit yaparsak bu hiçbir zaman ne olmayacak? Eksiye düşmeyecek. Tamam. Onunla alakası yokmuş. Buradaki sıfırla alakası varmış. Nasıl gözümüzden kaçtı ya? Şimdi düzelmesi lazım. Zaten ilk şeyde düzelmişti de. Evet. Bakın burada bir oldu. Sıfıra eşitledi bunu. Sıfıra eşitledikten sonra ne oldu? Yine burada sıfıra eşit olduğu için bunun içerisine girdi ve burada kaldı. Tamam, çok güzel. Şu an gayet iyi çalışıyor. Biraz daha gitsin. Hatasız gidiyor. Gayet iyi. Tamam, bu fonksiyon tamamdır. Bundan sonraki videoda da ne yaparız? Bu fonksiyonu yazarız. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.